Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Who's Your Daddy oynuyoruz. Yaramaz bebek geri döndü. Herkese selamlar. Ben Yaramaz Bebek. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün yepyeni bir güncellemelerle karşınızdayız. Yaramaz Bebek yeni yeni şeyler yapacak bugün. Bugün yepyeni şeyler yapacağım baba.
Oğlum ben ne böyle gideyim oğlum?
Baba sen nasıl giriyorsun ya? Ben sana normalde bir şey yapardım şaka maka öyle girerdin. Sen şu anda normalin böyle olmuş.
Oğlum ben böyle şaşkın bir baba oldum bugün.
Tamam baba, şaşkın baba hoş geldin. Ben gene her zaman bir girişimi yapayım. Selamun aleyküm. Ana vuramadım.
Oğlum beni vuramazsın.
Al bak. Allah seni ne yapmasın. Neyse bugün ne yapacağız arkadaşlarım? Bugün evden dışarı çıkacağız arkadaşlar. Bugün yaramaz bebek gidiyor. Nereye gidiyor diye sorarsanız robot anneyi çağırıp dışarı çıkacağım yaramaz kedimle birlikte. Ve sonrasında babamla birlikte bebek olup nükleer bombayı çalıştıracağız.
Dostum öyle bir şey varmış.
Aynen, nükleer bomba varmış ve bunu biz hiç görmedik. Şimdi daha çalıştıracağız. Tamam baba. Hadi gel bakayım, yaramaz bebeğe karşı çıkamazsın ama bak bekle. Bekle. Ölümsüzlük makinesini arkama takıyorum. Artık ölmeyeceğim arkadaşlar. Yani ölürsek tekrardan doğabiliyorum. Şuradan ne yapalım, aşağıya doğru dur. Köpeğin yanına gideyim mi? Paşa'ya bakayım. Paşa paşa paşa. Peşimden gelme.
Oğlum ben de bebek oldum.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ha bu arada arkadaşlar ya Paşa ile birlikteyken sizden bir şey isteyebilir miyim ya? Şu sesi duyduğunuzda bakın şu ses. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok seviniriz. Teşekkürler arkadaşlar. Tamam şimdi Dead Market. İlk girişimizi yapalım videoyu her zamanki gibi arkadaşlar. Şunları ben de içeyim. Hem paşa hem ben motoru bozalım gene. Girişimizi yapalım. Babam orada.
Oğlum onu yapma, evi yeni temizlettim.
Baba yapacak bir şey yok. Ha siparişler gelmiş. Paşa oğlum. Hazır mısın oğlum? Ye oğlum ye. Baba paşa gene çok yedi bak. Çok yemedi. Ha şimdi yedi şimdi yedi. Ay ay ay. Allah seni ne yapmasın paşa.
Oğlum şunu yapma diyorum kaç kere ya.
Meyveler. Ya bu paşa var. Bu paşa gerçekten. Oğlum sen nasıl motorunu bozuyorsun ya. Allah işte dur şimdi ben de yiyeyim arkadaşlar bir de. Heh, bu oyunu özlemişim ya. Oyunu özlemişim bak bekle. İç bunu.
Oğlum o ne yapacak?
Bilmiyorum ki. Ana! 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 Bebek uçuşa geçti. Bebek uçuşa geçti. Hadi hemen gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde yaramaz kedinin yanına. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yaramaz kediyle birlikte robot anneyi çıkartmıştık böyle bir. Ondan sonra onunla bir şeyler falan yapmıştık. Şimdi bakın ne yapacağız göreceğiz. Bekle. Çık yukarı doğru. Hop. Ben geldim. Selamun aleyküm. Şuradan şöyle bir yaramaz kediyi aldım. Ne yapacağız? Robot anneyi çağırdığımızda ben çatalla dışarı çıkmıştım ama o izin vermemişti. Bugün komple nasıl kaçacağız veya oradan nasıl çıkacağız onu göstereceğim. Bir aşağı in.
Oğlum onu çağırma oğlum.
Çağıracağım bir dakika baba bekle. Ben o gideyim taşı kıracağım şimdi bekle. Tamam taşı kırdık arkadaşlar. Her şeyi ye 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 ye. Şimdi robot anneyi çağıracağız ve buradan da kaçmanın yolunu göstereceğim size. Gir aşağıya, gene geldik buraya, gene geldik buraya.
Baba ben aşağıdayım.
Oğlum niye gittin oralara? Oğlum o robotlar seni alıp götürecek bak bir gün.
Bir gün robotlar beni alıp götürecek. Burada ne varmış arkadaşlar? Değişik değişik. Aha! Mavimsi bir tuş gördüm he. Şimdi arkadaşlar şu içerideki sırrı bir türlü çözemedim. Robot baba geliyor bir türlü bize elektrik çarptırıyor falan gidiyor. Onu halledemedim ama bugün bir şey halledeceğiz. Bekle. Şimdi buraya girdik. Disable.
Test environment turned off.
Bastım abi. Test environment disable dedi. Aha. Of, yukarıdan aşağı bir şey indi. Şimdi beni havaya ışınla. Havaya ışınla. Robot anne gelecek şimdi bekle. Heh. Oo. Çıktım. Oba. Robot anne orada. Tamam. Onu bulduk. Bekle.
Oğlum neredesin? Gene ne yapıyorsun?
Bekle baba bekle. İnanılmaz bir şey çevireceğiz şimdi. Çatalla dışarı çıktığımda üzgünüm evlat ama senin geri dönmeni istiyorum falan demişti. Siz de bana baya bir taktik yazmışsınız. Demişsiniz ki abi şöyle dener misin böyle dener misin? Arkadaşlar ne kadar da deneseniz olmuyor. Bir türlü başarılı olmuyor yani. Yaramaz kedinin yanına gitmem lazım da benim acil bir şey yemem lazım ya. İnanılmaz düştü enerjimiz. Şöyle ilerleyelim. Kediyi bulmam lazım. Su falan da yok. Geç şuradan. Yaramaz kedi geldim. Okey bindik şimdi arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz bakın izleyin. Şimdi bakın burada bir test aşamasındayız. Her yerde babalar, etrafta şeyler falan var. Ya abi vurmanın zamanı değildi.
Oğlum ne oldu? Kaza mı, öldünüz mü?
Hayır. Heh bindim. Bak etrafta şeyler var. Şimdi dışarı çıkacağım. Ben dışarı çıkıyorum şimdi. Hadi bunu başaracağız. Evet. Çıktık. Harbiden çıkacağız arkadaşlar, bekleyin. Daha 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 yukarı çıktığımızda çıkacağız. Anne!
Dostum oraya gidebiliyor mu?
Evet. Bir tane adam gitmiş buraya, ben de gidiyorum. Aha geldim bile. Şimdi buradan aşağıya düşmem lazım. Anne! O robot anne. Tamam bizim ev orada. Şu an yan eve geldim. Buradan aşağı nasıl ineceğiz arkadaşlar? Çıktım. Kaçtım evden. Evden kaçtım. Bir sürü ev var. Bakayım buraya düşebiliyor mu? Aha düşüyorum ha. Harbiden içeri girebileceğiz bir bakayım. Girdim. Oha baba başka bir eve girdim.
Dostum ne var orada?
Panda yandaki eve geçtim. Havuzunda taş var. Aha indim. Aa evi hayaletli. Aha oradaki babayı buldum. Ne yapıyorsun? Bu baba burada zıplıyor. Bir daha çık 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 çık. Olamaz. Keşfe başladık arkadaşlar. Bak aşağıdaki babalar falan var. Aha orada bizim kendi babamız var. Yani normal baba. Arkadaşlar aslında çıktık evden dışarıya. Peki robot anne orada. Planete doğru gidilebilir mi bakalım bir de. Şuradan aşağı inin. Bak buraya indiğimizde bizi geri gönderiyordu. Şimdi buraya inebiliyorum. Bakın arkadaşlar iniyorum. İndim.
Dostum başardın mı?
Başardım, kaçtım. Kedi görünmüyor ama. Şuradan hatta içeriye de girebiliyorum. Bu başka bir ev bak. Ay çok değişik gerçekten de. Bu evde baba yok ama yan taraflardakinde baba falan var. Anne bu ne?
Dostum neler görüyorsun?
Çok değişik. Bak yandaki eve girdim şu anda mesela. Bir dakika kaldı. İşte buradayım bak. Bu baba böyle koşuyor şu anda. Bakayım bu evin içine. Aa bu evin içi de boş. Evlerin içi boş. Şimdi bizim haritaya girdim arkadaşlar.
Dostum sen misin?
Evet evet benim.
Bak şimdi bekle. Adamın teki böyle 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 şuradaki planete kadar gitmiş. Arkadaşlar oraya doğru gitmiş. Yani o galaksinin içine bile girilebiliyor. O galaksinin içinde göstermiş. 30 saniye var. 30 saniyede gösteremem ama videonun sonunda oraya gidip gösterebilirim onu arkadaşlar size isterseniz. Şimdi nükleer bomba patlatmaya geçelim. Evet, dışarı çıktık gördüğünüz gibi. Dışarı çıkmayı başardık arkadaşlar. Anne şu anda deaktif, yani aktif değil. Çatala geçtiğinizde aktif oluyor. Çok ilginç gerçekten de. Mesela o galaksinin içine doğru gittiğimizde ne oluyor bilmiyorum ama onun içine de giriliyor, onu da göstereceğim. Bakın boş araziye de inebilirim. Şu an buralara inebiliyorum bak. Girdim. Ve işte boşluktayız abi. Abi ben videonun sonunda o galaksiye gideceğim ve size göstereceğim onu arkadaşlar. Şimdi tekrardan ne yapıyoruz? Bebek olacağız panda ikimiz de. Size şimdi nükleer bombayı gösterelim.
Dostum onu nasıl yapacağız?
Bekle şimdi anlatacağım. Nükleer bombayı patlatma diye bir olay var arkadaşlar. O da bayağı zor bir olay ama başaracağız inşallah. Hadi bakalım. Bu arada Who's Your Daddy dedi. Böyle yeni şeyler öğrendikçe sizlere çekmeye çalışacağız. Gel bakayım bebekçik, aşağıya götüreceğim bizi şimdi ama bekle. Önce bir paşayı alalım.
Bebek kardeşim.
<laughs> Bebek kardeşim başladık gene. Tamam geldik. Ye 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 her şeyi her şeyi her şeyi. Her şeyi yememiz lazım arkadaşlar. Evet. Heh, iniyoruz aşağıya. Gel panda. Şimdi size nükleer bombayı gösteriyorum arkadaşlar hemen. Bakın buraya geldik gene. Şimdi bak burada iki tane buton var. Sen buradakini çekeceksin. Sen buradakini bak. O butonu çekeceksin. Ben bas dediğimde, şimdi değil. Şimdi değil. Bas dediğimde.
Dostum tamam.
3, 2, 1 dediğimde ikimiz de aynı anda buton aşağı indireceğiz. Tamam mı?
Dostum tamam.
Bak şimdi indirdiğimizde nükleer bomba aktif olacak arkadaşlar. Sonra yukarı çıkacağız ve hemen kaçacağız. 3, 2, 1, indir. Dur aynı anda. Aynı anda. 3, 2, 1, indir. Oldu, oldu, oldu.
Dostum ne olacak?
Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Olamaz, nükleer bomba. Anne, oho bir gökyüzü kıpkırmızı. Geliyor. Woohoo! <laughs> Arkadaşlar.
Dostum bu ne?
Vay, nükleer bombayı patlattık bebek kardeş. Bebek kardeşim biz çılgınız bebek kardeş. Ve bu da böyleydi arkadaşlar. <laughs> Tamam şimdi aynı anda oynayalım gene. Evi su bastıralım. Her şeyi yapalım, sonra ben size o galaksiyi göstereyim. Bir de orayı görelim. Oyunun bütün her yerini bozuyoruz ya arkadaşlar. Oyundan bizi banlayacaklar yakında gerçekten de. Ya böyle trikleri yabancılar da buluyor. Görüyorum arkadaşlar. Ben de sizlere yeni bölümleri böyle getirmeye devam edebiliyorum. Adamlar çok çılgın şeyler yapıyorlar bak gerçekten. Evi su bastırıp aşağı ineceğim. Al bakın. Şuradan yukarı doğru çık. Heh, geldik. Bin bakalım. Miau miau. Şuradan geçer miyiz? Oo bir geçti ya. Helal olsun sana. Yaramaz kedi ya. Aç abi şurayı. En sevdiğim olayı gerçekleştirdik gene şu oyuna girdiğimizde. Aç suyu. Payıtka. Su basacak şimdi her yere. Şunları da çalıştır. Çalıştır. Çalıştır.
Aç. Allah! Patladı da makineler patladı. Ütüyü şeye takabiliyoruz mu acaba? Dur bakayım. Abi ütü elimde kalırsa çok sıkıntı. Ha. Oha ütü de patladı. Bak şu an böyle patlattıkça ödüller falan da veriyor bazen.
Dostum ne yaptın?
Evi su bastı bebek kardeşim. Şuraya ne yaptın ya, lazer tutuyor bana.
Bebek kardeşim bunu buldum.
Bebek kardeşim dur ya. Ne yaptın sen çılgın bebek? Bebek kardeşim benim ayarlarımı bozdu şu an. Dur lazer tutma bana, hiçbir şey basamıyorum. Görüntü gitti benim, böyle kaldı. Heh. Bastım arkadaşlar, araba garajını açtık. Babamın arabayı götüreceğim. <laughs> Ben. Bebek kardeşim arkamdan yetişmeye çalışıyor. Düt düt düt. Bu arada araba zıplıyor arkadaşlar. Gazlayıp gazlayıp zıplayalım, tamam mı? Abi kimse bize vurmaz inşallah. Aa, araba patlarsa ölürdük ya, az kalsın araba patlamadı. Gel gel arkaya doğru gel bebek kardeş. Şuradan gidelim arkadaşlar. Evin her yerini su bastı bu arada. Ne oldu, oyunu mu dondu?
Dostum oyunu mu bir şey oldu?
Oyunda bazen böyle şeyler oluyor. İçeri girelim şuradan. Heh, şunu içeyim. Şimdi bizi galaksiye götüreceğim arkadaşlar. Bu arada şu kapının arkasındaki şey de yakında gelecekmiş inşallah, bakalım. İnşallah gelir. Bebek kardeşim ölüyor mu, ne oluyor? Su sesleri geliyor abi. Tamam arkadaşlar şimdi yaptık. Aa paşa binemiyorum ya. Heh bindim. Gidiyoruz. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Galaksinin içine doğru gidiyorum arkadaşlar. Ne kadar uzakta bilmiyorum ama.
Dostum orayı da görürsen helal olsun.
Gidiyorum. Göreceğim içinde ne var ne yok. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Belki orada da bir gizem vardır yani, bilmiyorum. Şu an yavaş yavaş ilerliyoruz oraya doğru. Abi çok çılgın. Hadi başaracağız, hadi başaracağız, hadi başaracağız. Yani onun içine bir şey koymuş olabilir mi bilmiyorum ama bir ihtimal var arkadaşlar. Orada öyle dönen bir şey var yani, ne var? Arkadaşlar dıştan görüntüye bakın. Vay, evler şu anda böyle bölük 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 görünüyor. Bu arada robot anne orada. Galaksiye gidiyorum ama hala yaklaşamadım arkadaşlar. Bayağı uzaktaymış ya.
Dostum oraya varılıyor mu?
Varılıyordur diye düşünüyorum ama bir türlü varamadım. Sanırım şu haritanın sonunda. Gidiyorum ama yavaş yavaş arkadaşlar oraya doğru. Bak yaklaştım ama çok az yaklaştım. Hadi be, bunu da bir görürsek çok iyi olacak. Tuşa basınca biz şu an aydayız büyük ihtimalle. Ay gibi bir görüntü var. Arkadaşlar bir dakika kaldı, gidemedim ya. Ya çok uzaklaştım ama varamadım bir türlü.
Dostum orası varamayacak bir yerdir.
Hadi ya lütfen. 5, 4, 3, 2, 1, 0 bitti. Bitti arkadaşlar, gidemedik oraya. Galaksiye varıldığını bir videoda görmüştüm ama ben maalesef ki başarıyla gidemedim oraya ama olsun, sağlık olsun. Şimdi tekrardan bebek olarak başlıyoruz gene. Bu sefer de daha farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Makinenin olduğu yere gidip disable'a bas. Ya oldu arkadaşlar. Spectate diyorum. Oha, spectate oldu be. Bakayım şimdi. Ya bu duvarların dışına çıkılmıyor mu? Aa yok, çıkılıyor. Çıktım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak aşağı inip bir bakalım. Taşın altına bakalım abi. Her şeyi öyle göreceğiz. İşte bu. İşte bu. Sonunda. Ben de giremezsem böyle bakarım. Aa. Hadi canım. Ana. İzleme modunda da geçirmiyor. O arkadaşlar nasıl bir yapmışsınız siz ya?
Hayır, hiçbir duvarın arkasına geçmiyor.
Dostum olmuyor mu?
Olmuyor. Adamlar bizim bunu yapacağımızı anlamıştı. Bu taktiği çözmüşler. Şuradan aşağı inmemiz gerekiyordu ya. Şu makinenin altındalar. Şuradalar bak, tam alttalar arkadaşlar. Belki disable yaparsan galaksiyi görebilirim ama. Abi Spectate'de haritanın altına niye inmiyor? Peki ben de dışarıdan çıkar gelirim oraya. Bekle. Bizde hile çok. Bekle. Heh. Önce evden dışarı çıkarım. Bakın arkadaşlar, yerin altı görülüyordu, gördünüz mü? Çıktık. Şimdi tekrardan gir. Bu sefer evin koruyucu duvarlarının dışındayım. Bakayım buradan iniyor mu? Aha da iniyor. Abi böyle gelirim ben de. Buldum. Buldum. Oha, hem robot baba hem normal baba var. Aha. Evet, ikisi aynı anda bekliyor. Robot babanın yanında normal baba var. Gizemi çözdük.
Dostum ne var?
Videodan izle, mükemmel. Bu kapıdan giriyorlar biz tuşa basınca şuradan. Aha. Dead Protector koruyucu diyor. Buna onay vereyim mi vermeyeyim mi diyor. Sonra biz ölüyoruz. Aa, burada gizemli yerler mi var yoksa? Oha, buranın gizemli yerleri mi var bir bakalım. Burada farklı kapılar falan da varmış arkadaşlar. Yok, tuşların olduğu yerde farklı bir gizem yok. Tekrar oradan bir döneyim. Evet işte bakın, gördük bulduk arkadaşlar. Aha da buradalar. Robot baba. Şimdi bekle. Haritada başka bir şey var mı bakayım. Bunların gizemlediği bir şeyler olur. Heh, panda giriyor. Disable'a bas panda. Ben bir göreyim bakayım ne oluyor. Aşağıya düştü.
Dostum başardım.
Hadi hadi hadi. Çok iyi. Oyunun bütün gizemlerini çözüyoruz bu videoda. Aha. Bu arada oyunun bitmesine 6 dakika var. 10 dakikalık server yapıyoruz arkadaşlar bütün gizemleri çözebilmemiz için. Disable'a basacaksın. Orada evet. Disable tuşu. Panda basamadı daha disable arkadaşlar. Şu an gökyüzü normal. Tamam oldu. Oldu oldu oldu. Oldu arkadaşlar, oldu. Aha bak değişti. Tamam. Şimdi disable dedik. Baba normal duruyor. Arkadaşlar dünyanın görüntüsü değişti. Yukarı robot anne geldi. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Eklenen bir şey var mı diye bakıyorum. Görünürde bir şey yok. Ben bir yukarı doğru çıkayım. Aha buradaki babaya bak, ters takla atıyor. Ana. Harbiden ters takla atıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Aa, yükseğe doğru nasıl çıkacağız? Bizi burada altta sıkıştırdı sanki arkadaşlar. O gezegene doğru gideceğim şimdi ama bakalım varabilecek miyiz? Tamamen buralardan çıkınca arkadaşlar büyük ihtimalle. Bu duvar gibi görünen şey gidecek. Tamam, robot anne oraya geldi. Şimdi gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Giremezsek de giremeyeceğiz artık ama yapacak bir şey yok. Buradaki bütün gizemleri görmüş olduk. Gezegen görünmüyor gibi şu anda bende ama bakalım. Ha, şöyle yapınca görünüyor arkadaşlar. Ha, benim ön tarafımdaki göz dünya gözü oldu şu anda. Niye öyle oldu bilmiyorum. Gidiyorum şu anda galaksiye doğru. Ön tarafımdaki göz dünya gözü arkadaşlar. Panda izleyebiliyorum şu anda. Free modda çıktım. Spectate Previous. Aa tüh be. Onun görüntüsüne girdik gene. Yukarı doğru çıkayım bakayım şimdi düzeldi mi? Heh. Yok. Gene dünya olarak görünüyor. Yani ben galaksiyi göremiyorum. Tamam, böyle bir gitmeye çalışacağım.
Yok, olmuyor ya. Arkadaşlar olmuyor, başaramadık. Ekran da böyle yan dönüyor. O yüzden bunu tam olarak yapamadık. Çarpıya basıyorum ve çıkıyorum. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Bulamadık. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir kurcaladık yapabileceğimiz kadarınca. Birçok gizemini keşfettik ama maalesef ki birçok şeyi de bulamadık arkadaşlar. Ama neyse, birçok şeyi de gördüğümüzü düşünüyorum. Merak ettiklerimizi gördük. O robot babanın ve o kabindeki yerlerini falan görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm burada biter. Bir sonraki Who's Your Daddy bölümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.